Mülkiyeti Şehitkamil Belediyesi'ne ait 15 Temmuz Mahallesi 7957 ada 7 parselde kayıtlı 133,60 metrekare zemin kat bağımsız bölüm numara 4 bulunan dükkan 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 43. maddesi gereğince pazarlık usulü arttırma ile ihaleye çıkarılmış olup muammen bedeli toplam 22 milyon TL olarak belirlenmiştir. 26.11.2025 Çarşamba günü saat 10'da yapılacak olan ihaleye ilişkin son müracaat tarihi 25.11.2025 Salı günü saat 17 olarak belirlenmiştir. Bu süre içerisinde iki iştirakçının müracaat ettiği anlaşılmış olup ihaleye geçildiğinde ihaleye katılanların teklif bedelleri aşağıdaki gibi olup iş bu artırma tutanağa katılan iştirakçı ve ihale komisyonu tarafından imza altına alınmıştır. İhaleye iki istekli vardır. Fatma Leyla Oral, Ahmet Kasapbaşı. Fatma Leyla Oral. İhale dosyası usule uygun olarak hazırlanmıştır. Ahmet Kasapbaşı. İhale dosyası usule uygun olarak hazırlanmıştır.
Dosyalarda bir eksik bulunmuyor. Teklif zarflarını açıyoruz. Fatma Leyla Oral 22 milyon 50 bin TL. Ahmet Kasapbaşı 22 milyon 100 TL. 100. Hı hı. Evet. En yüksek teklif 22 milyon 50 bin TL olduğu için Ahmet Bey'e soruyoruz. Ahmet Bey, 22 milyon 50 bin TL üzerinden bir fiyat teklifi istiyoruz size. Tam net rakamlar almamız lazım. 22 milyon 55 bin TL doğru mudur? 22 milyon 55 bin TL. Leyla Hanım, sizdeyiz. 22 milyon 100 bin TL. Ahmet Bey. 22 milyon 101 TL. 22 milyon 200 bin TL. Ahmet Bey. 22 milyon 220 bin TL. 22 milyon 500 bin TL. Ahmet Bey. 22 milyon 520 bin TL. Fatma Hanım. 520 bin TL. Teklif vermek istemiyor musunuz? 22 milyon 520 bin TL. Ahmet Bey, 22 milyon 520 bin TL üzerinden son bir fiyat teklifi istiyoruz size. 22 milyon 520 bin TL üzerinden bir fiyat teklifi istiyoruz. Tam net rakamı söylerseniz Ahmet Bey, bunu kayıt altına almak zorunda kalıyoruz. 22 milyon 521 bin TL doğru mudur? Peki. 22 milyon 521 bin TL. Peki, teşekkür ediyoruz Fatma Hanım, Ahmet Bey. Kısa zaman içerisinde size bilgilendirme yapılacak. İmzalamanız gereken dosyalar var.